Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Ee, bugün Beyblade sahamda, küçücük sahamda, mini sahamızda bir Beyblade kapışması yapacağız. Çok hoşuma gidiyor. Bu atıcı. Bu atıcı. Dur. Bu atıcı. İki atıcı ile yapacağız. Tabii ki öncelikle Beyblade'lerimizi gösterelim. Karışım. Ben buna Pegasus demeyi çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor buna. Yakıştırıyorum Pegasus adını zaten bunu taktığım için. Bu mor mavi gibi görünüyor. O yüzden Pegasus diyorum. Tabii ki Pegasus'um vardı ama kayboldu. Bir tek şu kısmım kaldı. O yüzden ben de Pegasus diyorum. Pegasus'u seviyorum. Bu ve bu kapışacak. Evet arkadaşlar, bu kapışacak. Bu kapışacak. Bu kapışacak. Bu. Evet, saçmalamıyoruz. Böyle altı falan filan falan. Tanıttım arkadaşlar. İkisinin de ikisinin de ayrı videosu var. Ve maça başlayalım. Hemen bunu takıyoruz, koyuyoruz. Bunu da takıyoruz, koyuyoruz. Ve üç, iki, bir, fırla! Fırla! Anam olmadı. Fail, fail, fail. Olamaz, olamaz, olamaz. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Arkadaşlar, inan ki inanmıyorum. Böyle güzelim video battı. Ama olsun, kusurumuza bakmayın. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç başla. Evet arkadaşlar, böyle. Yani ben sahayı tutuyorum çünkü şimdi fırlar mırlar. Onunla uğraşamayacağım diyeceğim. Oha oha. Oha. Arkadaşlar şuna bakın. Uf. İki Beyblade'i de o kadar iyi yapmışım ki ikisi de şu an patır kütür dövüşüyorlar ve kazanan anda bu. Ee, işte böyle arkadaşlar. Ee, e, bu kadar arkadaşlar. Ee, kazanan bu oldu. Bu yenildi. İsterseniz e, diğer videolar geldiği zaman e, onları da kapıştırırım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.